Merhaba siz değerli müşterilerimiz. Bugün sizlere Proton Elıc R B bir M beş modeliyle M beş modeliyle karşımızda bulunan bu tümülüsün çekimini gerçekleştireceğiz. Oldukça büyük bir tümülüs. Enes Bey, eğer hazırsanız çekime başlayalım. Evet, şu an cihazımızın ekran modunu kapattık. Tam orada bir odamızın olduğunu tespit etti. Tam lazerin olduğu istikamette. Yine bilgisayar ekranımıza baktığımızda yine o istikamette gördüğünüz gibi bir odamız var. Aynı istikamette. Tam onun olduğu yerde gördüğünüz gibi lazerimizin düştüğü nokta ve orada tam oranın arkasında tam bir e, oda diyebileceğimiz bir oluşum var. Zaten oradan üst kısmından girmeye çalışılmış oraya. Ama belli ki girile, girilememiş çünkü yapı hatları çok dağınık değil. Hatlar simetrik olarak duruyor. Yine ekran görüntümüz bu. Bilgisayardan filtrelenmiş hali verimizin bu. Şimdi bu veriyi kaydedeceğiz arkadaşlar ve akşam muhtemelen canlı yayınımızda bu, bunu dersimizde işleyeceğiz. Şimdilik sağlıkla kalın, hayırlı akşamlar.